Selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Evim ve Mutfağım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tekrar memleketim Aydın'dan sesleniyorum. Kucak dolu sevgiler, selamlar olsun. Bugün nasip olursa biz iftar yemeği veriyoruz. Bir cemiyetimiz var. Allah'ım inşallah kabul eder. Aşçı ablamız var. O bir şeyler yapıyor. Onlarla dedim bir çekim olsun. Sizleri göstereyim dedim. Bugün böyle bir değişik bir iftar yemeği olsun dedim. Pakize ablacığım kolay gelsin.
Sağ ol canım benim.
Pilavımız yapılıyor.
Yapılıyor evladım.
Neler, nasıl yaptın ablacığım bir söyler misin?
Pilavı biz burada sürdürme yapıyoruz canım benim.
Evet.
Tavuk suyu katıyoruz, kemik suyu katıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra pişiriyoruz. Süzdürüyoruz, üstüne tereyağı gezdiriyoruz. Menümüzde ne var biliyor musun canım benim?
Buyur, neler var ablacığım sen söyle bakalım.
Menümüzde keşkek var.
Evet.
Helva var.
Evet.
Cacık var.
Evet.
Pilavımız var.
Evet.
Helvamız var.
Çok güzel, Allah razı olsun.
Herkesi de fasulye yemeğimizi herkesi davet ediyoruz, buyursunlar.
Arkadaşlarım hepiniz buyurun gelin. Hep beraber iftar yapalım. Keşke böyle bir imkan olsa. <laughs> Sağ olun, Allah razı olsun.
Nasip kısmet olursa hep beraber yapacağız.
İnşallah, inşallah.
Misafir bekliyoruz.
Yolumuz düşerse Aydın Yenipazar'a buyurun gelin, bekleriz her zaman.
Herkes buyursun.
Kapımız açık. Sağ olsunlar arkadaşlarım, komşularım hep beraber yapıyoruz. Ablamız da, Pakize ablamız yemeklerimizi yapıyor. Şu gördüğünüz pilavı süzen de çok sevdiğim kız kardeşim gibi devamlı yorumlarımı yazan Sevdi Can'dan. Allah razı olsun. Altlı üstlü oturuyoruz. Gerçekten bir kız kardeşim gibi. Her şeyime çok yardımcı oluyor. Allah bin kere razı olsun.
Allah razı olsun. Allah yoluna açık etsin.
Cümlemizden inşallah.
Sıyır anne.
Allah cümlemizden razı olsun. İleride de bizim kızlar var, gelinlerimiz var. Onlar da şey yapıyorlar, cacık yapılacak. Salatalık doğruyorlar. Bu şekilde arkadaşlar. Bugün böyle değişik bir vlog paylaşım olsun dedim. Bu şekilde. Daha yemeklerimiz tam bittiğinde tekrar sizlere göstereceğim nelerimiz var. Zaten ablam söyledi neler olduğunu. Şu şekilde sandalyemiz falan hazırlandı. Allah'ım Rabbim cümlemizin oruçlarını, ibadetlerini kabul etsin inşallah. Arkadaşlarım gördüğünüz gibi keşkeğimiz pişti. Şey koyuldu. Keçi eti koyuldu keşkeğimize. Dana kemiği kaynatıldı. Onun suyu koyuldu. Keçimiz de bol kekik yemiş yani dağlarda yetişmiş, bakılmış yani. Bol kekik yemiş. Kekik kokulu olacak nasip olursa inşallah. Burada da dana kemiklerimiz var. Onlar haşlanıyor. Yemeklerimizin içine koyuluyor çünkü daha çok lezzet vermesi için. Bu şekilde arkadaşlar. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağ olun.
Allah hayrınızı kabul etsin.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Amin inşallah. İnşallah. Arkadaşlar ekmeklerimiz koyuluyor şimdi. Cemiyetimiz için sağ olsunlar. Kardeşlerim yapıyor. Amcamız gelmiş. İnşallah Allah'ım Rabbim kabul etsin hayırlarımızı. Burada da hazır olanlar. Bunlar torbalanacak. Masaları koyulacak. Şu şekilde masalarımızda. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar videom devam ediyorum. Hazırlıklarımız bitti. Gördüğünüz gibi helvalarımız, cacıklarımız şu şekilde.
Allah'ım inşallah yetirsin bitirsin. Anneciğim keşkeleri koyuyor. Bu şekilde arkadaşlar. Biraz gürültü var, kusura bakmayın. Helvamız burada. Gördüğünüz gibi. İftar az kaldığı için hazırlıklar başladı. Rabbim inşallah yetirsin bitirsin. Kolay gelsin Pakize ablacığım. Allah razı olsun.
Sağ ol canım.
Kuru fasulyemiz arkadaşlar.
Evet canım. Servisi başladık.
Sağ ol ablacığım. Allah razı olsun. O tarafta da pilavımız var arkadaşlar.
Pilavımız var.
Gördüğünüz gibi. Çok şükür her şeyimiz güzel oldu.
Her şeyimiz dört dörtlük Allah'ım.
Allah razı olsun Pakize ablamız.
Hayırlı sağ selamet başarmak nasip eylesin.
İnşallah. Bunda ne var Pakize ablacığım?
O da fasulye.
Hı.
O da fasulye canım benim.
Arkadaşlar bu da kuru fasulye.
İki tencere.
İki tencere ya iki kazan oldu değil mi? He.
Evet, iki kazan.
Tabii yetmeyebilir diye. Sağ olsunlar yardım eden kardeşlerimiz çok. Allah razı olsun her birlerinden.
Allah bin kere razı olsun.
Bu şekilde. Komşu teyzelerim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin çocuğum.
Nasıl? Allah razı olsun.
Allah kabul etsin. Allah nizanı korusun çocuğum.
Sağ olun. İnşallah sağ olun.
Allah daha çok versin.
Amin, Allah razı olsun.
Pek çok etmişsin.
İyisiniz çok şükür.
İyiyiz, iyiyiz çocuğum.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Bilemiyoruz ben bu ana seviyorum, ben bilemiyorum.
<laughs> Normal konuş, doğal konuş. Hiçbir şey olmaz. Doğal konuş. <laughs> Sağ olun, Allah razı olsun.
Oldu arkadaşlar göster çocuğum.
Aynen öyle. Sağ olun, Allah razı olsun. Böyle şey yalnız olmaz.
Sizden de Allah razı olsun.
Eşilen, dostulan.
Allah kabul etsin inşallah.
Çok sevindim, memnun oldum.
Aynen, aynen.
Allah ziyaretinizi kabul etsin inşallah.
İnşallah, inşallah.
Görüşmek üzere, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlarım gördüğünüz gibi iftarımızı yapıyoruz misafirlerimizle. Ezanımız okundu. Çok şükür. Rabbim cümlemize sağlık, sıhhat, afiyet nasip etsin. Tekrardan nasip etsin inşallah. Cümlemizin bayramı mübarek olsun. İnşallah severek takip edersiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Aydın'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Hoşça kalın.